Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte KAFA TOPU oynayacağız.
Oynuyoruz. KAFA TOPU yalnız, KAFA TOPU değil. Bu arada hiçbir şekilde reklam yok ve kendi
Evet. Kendi hür irademizle oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ayağını çeker misin acaba? Canım.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bu ilk videomuz ve çok mutluyuz. Bu arada isminin ne olduğunu söyle.
Ne?
İsmini.
Zümra.
Evet. Allah. Öğren de gel derken. Zort. Adam zort oldu. Ha, sen mi dedin o? Pardon arkadaşlar, ben görmemişim. Adam bir oldu. Hadi. 1-1. Konuşsana kız.
Dilimi yuttum.
Heh. Çıkart o dilini çabuk. Bize tatlış konuşan Zümra'mız lazım. Değil mi arkadaşlar? Değil mi lan? Beni seviyor musun?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Annem mi ben mi?
Annem.
Annen mi ben mi?
Annem.
Umut mu ben mi?
Umut. Ebrar saçmalama.
Ya şaka yapıyorum. Alınmıyorsun değil mi? Kırmızı kart yiyeceğim.
Sarı.
Ha, doğru, tamam. <laughs> Adam da şöyle titriyorsun. Kaç kaç? Aa, yeniyorsun. İyi. Değil mi? Sen yeniyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik. Sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, bum bum.
Like atmayı. Yani.
<laughs> Bam bum.
Evet arkadaşlar. Bam bum.
Unutmayın.
Görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bir sonraki videomuzda bye.